Kimisi yeşili, kimisi kırmızıyı beğeniyor.
Ben aslında yeşili tercih ederim. Biraz daha doğayı anımsattığı için bu yoldaki ağaçlarla da birlikte daha hoşuma gitti renk olarak.
Bence kesinlikle mozaik.
Valla benim tercihim kırmızı hoş duruyor.
Şu anda Kadıköy Cemil Topuzlu Caddesi'ndeyiz. Burası pilot bölge seçildi ve İsfalt buraya çeşitli asfalt uygulamaları gerçekleştirdi. Özellikle yeşil ve kırmızı tonlar dikkat çekiyor. Peki bu asfaltların özellikleri neler?
Kaldırımda oluşu çok uzun süreli bir ömür sağlayacaktır. Herhangi bir bakım çalışması, kazı, şu bu olmadığı sürece 50 yıla kadar ömrü söz konusu. Kırmızı, yeşil ve mozaik dokulu bir asfalt çalışması yapıldı. Temelde iki ana ürünümüz var. Bunlardan birisi geçirimsiz olan renkli asfalt türleri, diğeri de poroz asfalt dediğimiz asfalt türü.
Bu asfaltın adı poroz asfalt. Özelliği ise yüzeydeki suyu tabana geçirmesi. Bu bölgede ağaçlar olduğu için özellikle bu asfalt türü tercih edildi.
Geçirimsiz olan katmanda biriken yağmur suları belli bir eğimle poroz asfalta doğru taşınıyor. Poroz asfaltta ağaç köklerine doğru yayılan bu sular ağaçları besliyor. Poroz asfaltın alt katmanında drenflex borularımız var. Fazla gelen sular bu drenflex borular aracılığıyla depolara aktarılıyor. Depolara aktarılan sular da daha sonradan ihtiyaç ulaşan noktalarda kullanılıyor.
Mesela ben sabah bahçeyi suladığımda buradan aktı gitti ama siyahtan altına geçti.
Çevre sakinleri, burayı kullanan insanlar da bir anket çalışması yapılacak. Bu anket çalışması sonucunda beğeni hangi taraftaysa o doğrultuda diğer kaldırımlara da yansıtması yapılacak.
Bize göre de mozaik olan daha güzel duruyor.
Yeşil güzel gibi görünüyor.
Bence görüntü olarak mozaik daha güzel.
16 milyon için çalışıyoruz.